Birinci sırada Kur'an vardır. Bundan başlamak mecburiyetindeyiz. Size pek çok konunun örneğini verebilirim. Kur'an'da başka, bize öğretilen diğer kitaplarda başkalaşmış bir takım örnekler size verebilirim. Bu başkalaşmanın önüne geçebilmenin yolu bir meseleyi önce Kur'an'dan incelemekten geçer. Mesela bir boşanma hukukuyla alakalı Kur'an-ı Kerim'de boşanma, evliliği sona erdirme ile alakalı ondan fazla ayet var. Hatta adına sure indirilmiştir bu boşanma ile ilgili. Orada anlatılan, yani Kur'an'da anlatılanlarla şimdi bizim elimizde açıp okuduğumuz fıkıh ya da ilmihal kitaplarında anlatılanlar birbirleriyle merhabası dahi yoktur. O kitapları yazanlar dönemlerinin ihtiyaçlarına göre yorumlamalar yapmışlar. O yorumlamalar üzerine fikirlerini bina etmişler. Ama Kur'an evrensel doğruları getirmiştir. Bazı olağanüstü durumlarda meydana getirilen, üretilen çözümleri olağan şartların çözümü gibi görmek doğru değildir. Olağanüstü şartlarda meydana getirilen çözümler olağanüstülükle sınırlıdır. Olağan şartlara bunu teşmil etmenin, yaymanın bir anlamı yoktur. Allah boşanabilmenin asgari zamanını 9 ay diye belirlemiştir. Bir evliliğin sona erdirilebilmesi en erken 9 ayda mümkündür. Ama bize öğretilen bir anda adamın ağzından çıkan yarım cümle ile koca bir hukuki kurum olan evlilik sona erdirilebiliyor. Cenab-ı Hakk'ın üstelik gerekçelerini saydığı bir konuda gerekçe sayıyor. Bunu zamana yaydık, şu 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 gerekçelerden dolayı demesine rağmen uygulamada, pratiklerde bu gerekçeler de onlarca ayet de maalesef fonksiyonelliğini kaybetmiştir. Öyle kurumlar üretilmiştir ki mesela nasih mensuh diye bir kurum üretmişler. Yani nasih mensuh denen şey bir ayetin hükmünü bir başka ayetin iptal etmesi. Nesih diyoruz biz buna. Teknik bir tabirdir. Bir ayet gelecek, daha önce gelmiş başka bir ayetin hükmünü kaldıracak. Niye geldi öbürü?
Veya madem kaldırıldı niye hala metni burada duruyor? Kaldırılsın gitsin. Okunmasıyla sevap elde edilecek diye bir gerekçe ortaya koyuyorlar. Öbürünü okurum daha iyi. İçi dolu bari. Beri tarafın içi boş. Ayetin içi boşaltılmış. Böyle bir çok da makul gerekçeler, bir takım masum cümlelerle bunu süslüyorlar işte. Kur'an'da nasih mensuh var. Kur'an'da mensuh bir tane ayet bile yoktur. Bir tek cümlesi dahi Kur'an'ın mensuh değildir. Yani hükümsüz değildir. Yani modasız değildir. Yani içi boş değildir. Allah'ın ayetlerinin içini boşaltanları Kur'an çok ağır bir dille paylıyor. Sebe suresinde vellezine yes'avne fi ayatina muacizin. Bizim ayetlerimizi aciz bırakmaya çalışanlar, ayetlerimizin içini boşaltmaya çalışanlar, ulaike fil azabı muhdarun. Onlar azaba hazır tutulacaklardır. Şimdi bir takım böyle kurumlar ortaya konulunca şöyle bir şüphe ortaya çıktı. Biz bu ayete bakacağız ama belki de hükmü kaldırılmıştır. O zaman buna bakmayalım iyisi mi? Nereye bakalım? Hükmü kaldıran neyse ona bakalım. Nedir hükmü kaldıran? Ya bir başka ayettir ya da mesela hadistir. Bizim mezhebimize göre, Hanefi mezhebine göre sunnet, yani Peygamberimizin sözlerinden bir bölümü Kur'an ayetlerini geçersiz kılabilir. Sünnet Kur'an'ı neshedebilir anlayışı var bizim mezhebimizde. Şafiilerde asla yok, bizde var. Neymiş? Kur'an sünnete muhtaçmış, sünnet Kur'an'a muhtaç değilmiş. Allah Allah. Allah Allah. Yani Kur'an niye ona muhtaç olsun? Bir şeyin pratiğini ortaya koymak bir şeyin öbürüne muhtaç olduğunu göstermez ki. Bir şeyi öbürünün alternatifi gibi sunulmaz ki. Kur'an'la sünneti kavga ettirmenin bir anlamı yok. Kavga ettirilmiş.